Ve yine konumuz Seda Sayan.
Ah bayılırım.
Seda Sayan iki bin yirmi iki yılına damga vuran ünlüler arasında. Hiçbir surette gündemden düşmüyor ve yine bu pozuyla sosyal medyayı salladı. Hafta sonu eşiyle, eşi Çağlar Ökten'le Amsterdam'a gittiler. Çifte yakın arkadaşları Esra Özmen de eşlik etti. Seza, Seda Sayan aynı Gülşen'in Lollipop şarkısındaki Lolitalar gibiydi. Tarzı ve lollipop <laughs> şekeri yerken verdiği pozla sosyal medyayı salladı. Şu sosyal medyayı sallama işini çok güzel kullanıyor zaten.
<laughs> Çok da iyi sallıyor.
<laughs> E, spor ayakkabıları, e, mini eteği, o lollipopla verdiği pozu falan.
Ne kadar yorum aldı bizde.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Seda Sayan Çağlar'ın tarzını değiştirdi ama Çağlar da Seda Sayan'ın tarzını değiştirdi. Seda Sayan eskiden daha böyle taşlı tuşlu, daha gösterişli, daha abartılı kıyafetler giyerken şimdi daha spor kıyafetler, daha
Spor giyiyor, evet.
Küçük mini etekler.
böyle e, Z kuşağı tarzı kıyafetler giyiyor diyelim. Pozlar da biraz sanki Z kuşağına kaymış gibi.
Evet. Böyle poz verince Z kuşağı yakalanıyor mu? Yani Z kuşağını izleyen varsa bizi <laughs> lütfen yazar mısınız?
<laughs> Bilemeyeceğim.
Z'ci gençler yakalıyor, yakalıyorlar mı sizleri böyle giyinerek ya da hani lollipop tarzı bir şarkı yaparak? Bilmiyorum nasıl yakalanıyor?
Ben bilemiyorum. Bu konuda hiçbir fikrim yok. <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Yani en azından Z kuşağını takipte Seda Sayan.
Takipte tabii.
Bakar mısın ne kadar genç görünüyor.
Çok iyi duruyor.
Ama zaten böyle kıyafetler insanı cidden genç gösteriyor.
Ee,
Hani o çok propan e, şeyler bir yaş katıyor insanlara.
sevdiğim tabii yaş
E, bir de bu Z kuşağı tartışması olmasa bile Seda Sayan o kadar disiplinli ki e, iyi durmak, fit olmak,
Aynen.
Evet.
sağlıklı olmak, başarılı olmak, ekranda parlamak, enerjiyi yüksek tutmak anlamında bir kitap falan yazarsa satar.
Satar, kesin satar, doğru. Hakikaten öyle.
Yani mesele orada ünlü olmak, Seda Sayan olmak değil. O bu işlere bulaşmayan bir kadın da olsaydı yine iddiası olurdu.
Olurdu, evet.
Yalnız gerçekten kendisini tebrik ediyoruz. O vazgeçilmez çorap kırk derece, kırk beş derecede sıcak da olsa o çorap o bacakta her zaman duruyor. Çünkü Seda Sayan büyük düşünür.
Çorap asalettir.
Seda Sayan der ki çorap mesafedir.
Aha, mesafedir demişti.
Bak o mesafeyi de her zaman korur o çorapla beraber. Görüyor musun?
O çorabın bir burnu olmayanlar var, yazlık modelleri var, kışlık modelleri var.
Evet.
Yani sürekli hep aynı modeli, aynı şeyi tercih etmiyor.
Modeli giymiyor.
<laughs> Çorap asalettir diye
Ayakkabılar da farklı değil mi?
Evet.
caps bile olmuş.
Ayakkabılar da biraz dolgu, dolgulu ama çok iyi
Ayakkabılar çok şık.
Fotoğrafçı kim?
gözüküyor.
Gözüküyor, şık.
Çağlar mı, Esra Özmen mi?
Esra çekmiştir.
Safiye, kaçırıyorsun bu gezileri. <laughs> Safiye Soyman kaçırıyor bu gezileri yani.
<laughs>